Evet, ben orada top sektirmeye başlamıştım <laughs> hocam. Evet, geldik efendim İstanbulspor Beşiktaş maçını pozisyon pozisyon şimdi değerlendirmenin zamanıdır. Hemen 6. dakikada Weghorst'ta yapılan bu müdahale sonrasında endirekt vuruş kararı çıktı.
Bir dakika dur, gitme şimdi. Gitme şimdi, gitme. Gitme, geri gel. Bu pozisyon değil. Ötekini al. Yan pozisyona gel. Yana gel. Yok mu yan? Bunun yanı yok mu yandan daha?
Geliyor. Gelecek. Heh, geldi.
Dur burada, dur. Gitme. Geri gel. Geri gel.
Kafaya gelsin. Evet.
Evet.
Hop, orada ilk karede duralım. Evet.
Evet. Şimdi burada şu beyazlı oyuncu kafayla oynadığında bu pozisyon offside.
Evet.
Net offside.
Peki yardımcı çizgide hocam. Yardımcı yalnız son adamla oynamıyor ki ya. Yardımcı Weghorst'la oynuyor şu anda.
Beyazlıyla oynuyor.
Yardımcı bununla oynayacak.
Evet. Sarı siyahla oynayacağına bununla oynuyor.
Nasıl bir iş bu ya?
Beyazlıyla oynuyor.
Hocam bir tane daha pozisyonda Beşiktaş lehine offside'la alakası yok. Göreceğiz şimdi. Orada da yanlış adamla oynuyor. Bu ne yapıyor anlamadım ki ya bu arkadaşımız.
Bu pozisyon offside.
Yani bu pozisyonda da
Bu pozisyonun devamında faul oluyor. Beşiktaş atacağı golün pozisyonunu kazanıyor.
tabii. Yani savunmayla oynaması gerekirken hücumcu da şu anda yardımcı hatta.
Evet.
Bakın offside'ı da neden daha net söyleyebiliyoruz? Ceza sahası ön çizgisinin rengi, bakın birisi ne kadar var, diğeri ne kadar var.
Evet. Çok net.
Omuz, kafa, göz neresinden alırsanız alın offside oluyor.
Çok net offside.
Ama yardımcı hakem kaçırmış fakat VAR burada karışamaz. Neden? Pozisyon değişiyor.
Şimdi devam edelim.
Devam edelim. Faul doğru mu?
Bir dakika. Tam havada yavaş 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 gitme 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 geri gel. Gitme. Gitme. Şimdi burada yavaş yavaş oyna. <clears throat> Yavaş yavaş oyna. Ya ben sana dur deyince dur. Oyna. Oyna oyna oyna. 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 Yavaş yavaş. Şimdi bu tabandan oynuyor.
Evet.
Bu da üstünle oynamaya kalkıyor değil mi?
Evet.
Bu topa vuruyor.
Siyahlı oyuncu.
Tabanıyla değil mi?
Evet.
Oynuyor topla. Sonra devam et.
Beyazlı oyuncu da oraya doğru.
Evet. Sonra devam et. Yavaş. Sonra bunun ayağı buna geliyor mu?
Siyahlının mı?
Evet.
Bakalım hocam.
Geliyor.
Geliyor. Şimdi sana bir soru. Bu pozisyon direkt mi olur, endirekt mi olur?
Direkt olur.
Hakem endirekt veriyor.
Evet.
Bunun neyi direkt?
Bunu tehlikeli hareketten falan vermiş olabilir ama
Neyi endirekt? Hocam ben
temas var ve de şey yapıyor.
ayağımı sana doğru kaldırırım. Hiç temas olmaz. Hiç temas olmaz.
İşte tabii.
Sen kafanla falan vurursun, hiç temas olmaz. Bu endirekt.
Tabii.
Ama ben kaldırdım.
Değdin.
Bu direkt.
Burada da öyle.
Evet.
Bu direkt vuruş.
Şimdi bu hakem, bu hakem ve bu hakem ve bu hakem kuraldan kalmış.
Ve bak nerede hakem?
Fizikten kalmış. Kimyadan kalmış yani İngilizceden hocam. <laughs> Belli ama ya burada ya bir de şu var ya. Bir gün hocam, bir gün endirekt vuruş diye bir şey olmayacak. Çünkü çözemiyor hakemler endirekler direği. Bak endirek verdi.
Evet.
Neyin endireği bu? Direk bu. Bu endirek ne abi endirek? Endirek kalkması lazım bir gün ya. Bak kaldı. Hop. Temas var. Temas var. Evet. Şimdi attıralım bakalım vuruşu.
Attıralım. Bak sağ kolu havada hocam.
Yavaş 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 geri gel. Geri gel. Dur dur dur. Geri gel, koy topu.
Geri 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 geri. Geliyor. Alıyor şimdi. Evet.
Dur. Şimdi burada dur. Topa vuracak oyuncu bu değil mi?
Evet.
Bu da hakem.
Evet.
He?
Evet.
Şimdi burada bak. Şimdi burada o kadar enteresan işler var ki. Bu oyuncu, başka görüntü var mı bunun başka görüntüsü bana?
Başka açısı mı?
Başka görüntüsü bunun.
Var mı sevgili Tolga? Bakıyor şimdi. Bu var. Bu olur mu?
Başka? Başka var mı?
Başka var mı? Bir tane daha var. Ama aynısıymış o.
Yavaş. Geri gel. Geri gel.
İki açı.
Geri gel. Geri gel. Hakemi de göster.
Hakemi de gördüğümüz açıya gelelim. Bu.
Dur burada. Şimdi bir. Bir. Bu kardeş. Bu kardeş.
Enkudu.
Bu vuruşun endirekt veya direkt olduğunu biliyor mu?
Şu hakemin kolu havada işte.
Hakemin eli havada değil mi?
Evet.
Peki ben sana şimdi bir daha soruyorum. Bu hakem elini kaldırmış.
Evet.
Ben topa vuruyorum. Sen benim arkamdasın. Ben geliyorum topa vuruyorum. Ya arkadaş ben sana bakıp endirekt mi vurayım?
Baktım aa direkt mi vuruyor? La gelsene buraya. Gelsene buraya. Gelsene buraya. Ya burada ne duruyorsun? Gelsene buraya. Senin yerin burası değil ki. Senin yerin şurası. Senin yerin burası. Sen böyle bakacaksın maça. Böyle bakacaksın. Bırak offside'ı offside. Yani sen burada ne yapıyorsun abi? Kendinde değil hocam.
Sen kucağına al maçı.
Ya gel buraya. Gel buraya. Hatta ve hatta sen topa vuracaksın değil mi? Ben elimi kaldırayım. Beni görsün futbolcu. Futbolcu topa direkt vuruyor. Bazıları futbolcuya salladılar biliyor musun? Ne diye? Ya koskoca Beşiktaş'ta oynuyor. Tonlan para alıyor. En direkt veriyor hakem kaleye vuruyor. Ama futbolcu hakemden kuralı daha iyi biliyor. Çünkü öyle bir endirekt vuruş olmaz. Futbolcu diyor ki kafasına göre bu direkt vuruş diyor. Bu çocuk hiçbir şey görmeden kaleye vuruyor. Tesadüfen de çarpıyor, gol oluyor şansına. Diyorlar ki bu Beşiktaşlı oyuncu vursaydı da direkt gol olsaydı gol iptal edilecekti değil mi?
Evet.
Evet. Golü iptal eden vatandaş kim bu?
Evet.
Neden? Durduğu yerle. Ya böyle bir yerde durulmaz ki. Ben geriye mi bakacağım abi hakem diye ya? Ben bakacağım. Aa direkt vuracağım. Aa en direkt vereceğim. Bana anlat ya. Buraya gel arkadaş. Gel buraya ya. Gel şuraya bak. Yerin burası ya. Ya hakemlere bunları anlatmıyorlar mı arkadaş? Aynı futbolcu gibi ya.
Acaba vuruştan önce düdüğünü müdüğünü gösterip endirek mendirek bilgi vermiş midir? O görüntü yok ya bizde. Acaba öyle olmuş mudur?
Hocam bak. Ben